Herkese merhabalar. Güneşli bir Ankara sabahında ceketimi attım. Peçenek dönere geldim. Ankara Balgat'tayız. Burası Ankara'nın en çok döner satan yerlerinden biri. 3 şubesi varmış. Biz Balgat şubesinde güzel, lezzetli bir dönerle güne başlayalım dedik. Kahvaltı niyetine İçeri girer girmez şöyle bir sahne görünce önce bir dönere yaklaştık. Alpi bu ne ya? Nasıl?
Bayağı büyük abi döner.
Bayağı büyük değil mi? Usta burada kaç kilo var? 200 kilo civarı döner var. İyi. O zaman biz önce burada farklı bir şey yapacağız. İmalata ineceğiz. Orada yüzlerce kilo etin döner hazırlanışını görüp ondan sonra burada gelip döner yiyeceğiz. Aşağıya geldik. Döner restoranın alt katına indik değil mi?
Peçenek döner.
Alt katında bayağı büyük bir imalathanedeyiz. Burada kaç kilo et var Erkan Ustam? Erkan Usta burada yanımızda.
Evet, 450 kilo.
Şurada 450 kilo et var.
Evet, 450 kilo et var.
Bunu bir tek seferde mi takacaksınız?
Yok, 200, bugün şimdi marine ediyoruz. 200-250 kilo takıyoruz. Ortalama günlük bu şekilde bir şubede.
Bir gün önceden eti hazırlıyorsunuz. Bu yarın eti değil mi?
Evet. Evet, bu yarın eti.
Yarına kadar güzelce marine olacak, dinlenecek.
Evet. Yani ince ince açıyoruz.
Böyle ince ince açıyorlar. Neresini kullanıyorsunuz?
Süt danasının arka budu.
Arka but.
Kemiksiz.
Sadece oradan mı yapıyorsunuz?
Sadece oradan yapıyoruz.
Hiç kıyma yok herhalde içinde.
Yok, hayır. Yok.
Çok güzel zaten et. Yağ da kendi yağ mı? Ayrıca biraz yağ atın.
Ayrıca kuyruk yağı katıyoruz içeri.
Kuyruk yağı mı koyuyorsunuz?
Kuyruk yağı, evet.
Güzel. Şimdi marine yaparken önce biraz kaya tuzu kullanıyorlar. Tüm eti şöyle bir tuzlayıp ondan sonra da hazır bir sos yapmışlar. Kendileri hazırlıyor. Hazır sos dediğim o. Sosu önceden hazırlayıp üstüne yayacaksınız değil mi?
Evet, evet, evet.
Ondan sonra onu alıp şeye dizeceksiniz.
Küvetlere koyup soğuk havada dinlenmeye alıyoruz.
Alperen nasıl görünüyor ortam?
Bayağı güzel görünüyor abi.
Güzel değil mi? Etler mis gibi ya, şuna baksana.
Çok et.
Ben asıl yukarıya çıkıp yemek için sabırsızlanıyorum şu an bunları. Marinasyon olayı da böyle oluyor işte. Burada çok güzel bir sahne var ya. Böyle çok güzel oluyor aslında burası.
Evet.
Bunu böyle şimdi her tarafını çevirecek herhalde.
Aynen öyle.
Böyle.
Harmanlayacağız.
Şimdi Erkan Usta, yarın gelip bu döneri mi yiyeceğiz?
Evet, yarın gelip bu döneri yiyeceğiz.
Tamam, ben bugün dünkü döneri yemek istiyorum. Dünkü avcarlamış et.
Ustalarım ellerinize sağlık.
Şimdi bugün bunu bu şekilde takarsak sert olur zaten. Et yumuşamaz.
Tabii tabii tabii, o bir dinlenecek.
Evet, dinlenmesi lazım.
Hepinizin eline sağlık. Kolay gelsin diyorum. Hayırlı işler, kolay gelsin. Erkan şefim. Şimdi burada ne yapıyoruz? Döner takıldı, pişti.
Evet.
Kesmeye başladı. Siparişe göre mi kesiyor?
Siparişe göre kesiliyor. Sipariş geldikçe ustamız lavaş siparişini veriyor. Lavaşlar sıcak. Her sipariş adetine göre.
Her siparişe göre döner ekmek siparişi veriyor.
Evet, ekmek sipariş veriyor.
Sıcak sıcak veriyorsun bize.
Sıcak sıcak. Lavaşımız zaten odun ateşinde pişiyor fırında.
Lavaşlar, ekmekler de burada pişiyor. Bunlar şey, bizim tırnaklı pidenin bir benzeri ama yuvarlak ve şey, dönere uygun bir şekilde yapıyorsun.
Yok. Hayır, yuvarlak değil, ince lavaş. Bunlar çorba için.
Ha, bunlar çorba için mi?
Bunlar çorba, bunlar değil.
<laughs> Onu gördüm ya ben pişerken şimdi.
Bunlar değil. Bunlar. Yok, şimdi yok yok. Bunlar çorba için.
Ustam o zaman bizim dönerimize lavaş atsın, biz görelim onu.
Tamam, tamam.
Nasıl yapıyoruz?
Ustacığım onları biraz sonra yapsan olur mu yoksa hemen?
Kaç gram vereceksiniz şeyde?
Bir porsiyonda 140 gram var.
Bir porsiyonda 140 gram.
140 gram var. Biz hem gözü doyuruyoruz hem mideyi doyuruyoruz. Gramajımız bol.
140 gram gözü de doyurur, mideyi de herhalde. Değil mi?
Evet.
Şimdi ben onu şu an hafif şey yapıyorum. Heyecanlanıyorum. Lavaşın içine eti sarıp soğan var değil mi?
Var var, soğan da var, evet.
Soğan dürüp yiyeceğiz.
Dürüm şeklinde, servis şeklinde.
Bak nasıl gülüyor. <laughs> Lavaşa başlayacak mıyız?
Hem şunları atsın hemen lavaşa başlayacak.
Şimdi burada her gelen siparişe göre ekmek yapılıyor.
Evet, lavaş, ince lavaş yap.
Her porsiyon için bir ekmek mi veriyorsunuz?
Evet. Her porsiyon için bir ekmek veriyoruz.
İnce bir lavaş şeklinde veriyorsunuz.
İnce, evet, ince lavaş şeklinde veriyoruz.
Şimdi ben bir şey istesem burada yapabiliyor muyuz? Mesela az önceki pideler vardı ya şeyler. Bunlar tırnak pide.
Tırnak pide mi?
Onu böyle tırnak yapmadan şöyle biraz daha geniş bırakıp bana bir tane gobit yapsanız.
Bunu, şöyle konseptimizde bu şekilde şey yok.
<laughs> Yok, o ayrı. Onu göstermeyiz, biz yeriz.
O ayrı. Onu size yaparız.
<laughs>
Onu size yaparız.
Tamam. Bunlar çorbanın yanında verdiğiniz ekmekler.
Bunlar çorba. Çorbanın yanında, evet, çorbanın yanında bu tırnaklı boş pide.
Lavaşı da dönerle beraber, her dönerle beraber sıcak sıcak servis yapıyorsunuz.
Lavaş. Evet. Asıl dönerle bağdaştıran lavaş zaten.
Tamam. Evet, evet.
İkisi bir olduğu zaman muhteşem bir lezzet oluyor.
Fırından çıkanı gördün mü Alpi? Kadayıf çıktı, kadayıf fırından. <laughs> Ondan da yiyecek miyiz?
Tabii ondan da yiyeceğiz. Kadayıfı da kendimiz yapıyoruz burada. Tereyağlı.
Lavaşın pişmesi de böyle 30-40 saniye olduğu için en fazla bir dakika yani, değil mi?
Yani en fazla, en fazla.
Ha. Her siparişte aynı anda atılsa doğru, güzel oluyordur.
Evet.
Test edeceğiz şimdi masada. O zaman biz ne yapalım?
Siz
Siparişimizi verelim. Masamıza geçelim. Güzel güzel.
benim her zaman bir sözüm vardı. Siz bugüne kadar yediğiniz dönerleri unutun.
Unuttuk, ben döner yemedim hiç. İlk defa yiyeceğim.
Dönerde peçenek tek seçenek.
Tamam. <laughs> Ben şu an ilk defa döner yiyeceğim. Bekliyorum. Biz masadayız.
Ve o güzel masamız hazır. Erkan Ustam ellerinize sağlık.
Hoş geldiniz. Adana'dan buraya teşrif ettiniz, Peçenek Döner'e şeref verdiniz.
Hoş bulduk.
Onur duyduk bizi ziyaret etmenizden dolayı.
Teşekkür ediyorum. Ben çok sabırsızlanıyorum yalnız şu an.
Tamam, buyurun.
Ben önce bir şu dönerden yemek istiyorum. Sonra çorbanın tadına bakacağım da döneri soğutmadan şöyle bir parça almak istiyorum. Farkındayım şu an için giriyor Alperen. Evet. İlk defa döner yiyen biri olarak memnun kaldım.
Teşekkür ederiz beğendiğiniz için.
Çok iyi döner. Geçen gün kokoreç yiyordum. Daha ısırmadan çok güzel demişler, dedin diyorlar. Halbuki ısırmıştım, yemiştim ama bu sefer yutmayı bekledim yani. Çorba da benim istediğim kıvam. Şöyle bir tadına bakayım da hemen.
Kemik suyundan, evet, tereyağlı.
Kemik suyundan. O tadı alıyorsunuz zaten. Benim çorbada en sevdiğim kıvam şu. Alpi baksana, göstersene şuna.
Böyle yumuşacık bir kıvam.
Ne cıvık ne koyu. Tam ortası.
Cıvık, evet.
Ortası böyle.
Sudan biraz katı.
Evet.
Değil mi? Şu kıvam en güzel kıvam bence. Pidemiz vardı bir de burada.
Bu kuşbaşılı pidemiz.
Evet. Ne var içinde? Biraz domates görüyorum.
Çok az domates. O da sadece pidenin üzerine et yapışsın dursun diye. %90 ettir bunun. Tranç kısmından, yumurtalı kısmından kullanıyoruz. Döner etinin aynı etten kullanıyoruz.
Ben tabii kenar sevdiğim için kenar aldım hemen elime. Kıtır kıtır.
Odun ateşinde pişiyor pidemiz fırında, taş fırında.
Şu altından belli zaten.
Evet.
Fırını da az önce görmüştük. İçinde odunlar vardı. Doğalgaz hiç yok değil mi? Tamamen odun mu?
Tamamen odun. Doğalgaz hiç yok.
Tamamen odun.
Tamamen odun.
O tadı da vermiş zaten. O isin kokusunu alıyorsun burada.
Evet.
Şimdi bu döner ne kadar fiyat?
140 gram 50 TL.
50 TL.
Yanında salatası, sumak, soğan, turşusu.
Şurası bedava.
Evet.
Beleş. <laughs> Şura beleş.
Beleş. Evet.
İkram.
Evet. Pide 40 TL.
Pidemiz ne kadar? Pide de 40 lira, bu bir porsiyon.
Ya bir porsiyon pide.
Ben dayanamamıştım. Az önce bir tane dilim yemiştim. Şimdi ikinciyi yiyorum. Bir tadına önden baktım yani. İtiraf ediyorum. <laughs> Çorba mı?
Ayranımız da çok güzeldir. Ayranımız köy yoğurdundan yayık ayranı kendimiz yapıyoruz.
Ayrana bakacağım. Dünyada en güzel şey herhalde açık ayran ya. Güzel bir yoğurtsa. Çorbamız ne kadar?
Çorbamız 15 TL.
Çorbamız da 15 lira.
15 TL.
Gayet uygun fiyatlar.
Gayet uygun, herkes
Zaten şu an 120 gram kebabın fiyatı 45-55 arası Adana'da.
doğrudur.
Yani Ankara gibi bir yerde 50 liraya 100 gram döner veriyorsun ve doyurucu bir servis yapıyorsun.
Evet, fiyatlarımız gayet uygun, her kesime hitap eden esnaf lokantasıyız.
Çok başarılı. 3 şubeniz var.
3 şubemiz var, evet.
Burası Balgat.
Balgat.
Diğer yerlerine de
İskitler merkez. Eskişehir yolunda Via Green şubemiz var. Bunların toplamında sezona göre aşağı yukarı bir tonu geçtiğimiz zaman oluyor günlük satışlarda.
günlük bir ton. Ankara döneri seviyor ya. Seviyor döneri.
Evet.
Biz de seviyoruz. Bundan sonra her Ankara'ya gelişimde Peçene'ye gelip bir döner yerim. Ama bir gün bana özel gobit ekmeğini de yapacaksınız.
Tamam, gobi tekmeyi de yaparım size.
<laughs>
Bizim her zaman söylediğimiz bir sloganımız var. Ben onu yine de söyleyeyim. Bugüne kadar yediğiniz dönerleri unutun. Dönerde peçenek, tek seçenek.
Oo, bu da iyiymiş bak. <laughs> Dönerde peçenek tek seçenek. Alperen, unutma bak. <laughs> Şimdi biz Alperen'in sabırsızlandığını fark ettin değil mi? Aç herhalde o.
Evet, evet. Aç, evet.
Az önce ben videoya girerken şey demiştim. Aç geldik, kahvaltı yapacağız ama şaka yapmıştım tabii ki, inanmamışsınızdır. 2 tane kruvasan yiyip geldim. Şu an 140 gram döner yiyeceğim üstüne. Pideyi de Alperen'le beraber yeriz.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Arkadaşlar <laughs> ne gülüyorsun, ne gülüyorsun? <laughs> Hoşuna mı gitti?
Artıkları bana veriyor.
<laughs> Artıkları diyeceğim, beraber yiyeceğiz. Sana şimdi ayrı bir döner servisi yaptıracağım.
Şaka yapıyorum abi.
1,5 söyleyeceğim sana.
Eyvallah abi, sağ ol.
Benle YouTube çekmeye geldiğinde pişman olmamıştır inşallah. 2 gündür peşimde.
Adamı doğadan aldım. Kuş fotoğrafçısı.
Öyle mi?
Doğada hayvan çekiyor.
Maşallah.
Kuş çekiyor. Yatıyor pusuya günlerce. Kuş çekmek için ya. Bir tane kuşu çekmek için günlerce pusuya yatıyor. Alperen'in de hesabı Alpi bile arkadaşlar. Instagram'da da takip etmeyi unutmayın. Yakında YouTube'a da girecekmiş. İnşallah güzel videolar izleyeceğiz.
İnşallah.
Videolarımızı beğeniyorsanız beğen tuşumuza basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Hoşça kalın diyorum. Biz yemeğimize geçiyoruz.
Teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.
Tekrar bizi ziyaret ettiğiniz için tekrardan bir sözüm var. Onu da söylemek istiyorum. Kalite asla tesadüf değildir. Daima gayretli bir çalışmanın sonucudur.
Burada da onu görüyoruz zaten.
Evet, kesinlikle.
Hadi afiyet olsun.